Arkadaşlar merhaba. Escar'ın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Ekrandaki yazıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi her çeyrekler kısalmış. Net işletme sermayesine bakalım arkadaşlar. Açık var mı diye. Yok. Şu anda bir açık yokmuş işletme sermayesinde. Şirket rahat çalışabilir yani. Sıkıntıya gerek yok. Net borca bakalım. Şirket nette borçlu değil. Hatta nakitler de artmış. Artık öz kaynakların %25'ine dayanmış. Sermaye avansı yok arkadaşlar. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları peş peşe iki çeyrektir olumsuz. Bir önceki çeyrekle toparlasa da yeterli değil. Zaten eksi. Allah'tan şirket borçlu değil. Bir de borçlu olsaydı çok ciddi sıkıntı oluşurdu. Evet, sırf bu nedenden dolayı beğenmediğimi söylesem yanlış olmaz arkadaşlar. Kimse de kusura bakmasın yani. Nakit akışı iyi olmayan şirketleri ben beğenmiyorum. Yani nakit akışı çok önemli. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok. Yani şu anda yatırım da yapmamış. Herhangi bir yatırım söz konusu değil. Stoklara bakalım. Stoklar çeyreklikte 0.31 oranında artmış. Yabancı para pozisyonu yok denecek kadar azmış. Yani bir önceki çeyrek %6 gibi parası varmış. Artık onu da artık elden çıkarmış. Dolayısıyla dövizdeki herhangi bir hareket şirketi etki etmez arkadaşlar. Ben etkinlikleri beğenmedim. Sınıfı geçemedi. Sıra geldi faaliyetlere. Evet, şu sarı zemin üzerindeki rakamlar herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor arkadaşlar. Mesela altılara bakarsak 2024'de 6 ile 2023'e 6 arasında ne olmuş? Hasılat %71'den 20.51'e gerilemiş. Yani %71'ini kaybetmiş. Tesadüf olmuş, rakamlar da tutmuş öyle birbirine. Burada zirve yapmış. Burada tekrar hafif düşüşe geçmiş. Burada iyileşti derken tekrar yönünü eksi olarak, negatif olarak çevirmiş arkadaşlar. Yani iyi gitmiyor. Şuradan sonra tekrar yatay ya da hafif yine pozitif olsaydı biz bir takım düzelmeler olduğunu söyleyecektik ama buradan tekrar eksiye geçince maalesef onu söyleyemiyoruz. Tabii çeyreklik bir de yıllık da bakacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 20.51 hasılat yaparken şu anda bu oran 13.14'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 12.93'müş. Bu her çeyrekten kötü bir performans olmuş arkadaşlar.
Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene eksi yazmış, yani eksi 1.8. Şu anda 2.9, bir önceki çeyrekte 1.34'müş. Bu da haliyle her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim net kara. Net kar geçen sene 4.59'muş. Şu anda zarara girmiş 3.20. Bir önceki çeyrek 0.29'muş. Bu geçen senekinden ve bir önceki çeyrekten de bir hayli aşağıda arkadaşlar. FAVÖK üretmiş ama net kara dönüştürememiş. Bir de finansmandan da elde etmiş ha. Gelir elde etmiş yani finansman gelir gider. Ancak net kar oluşturamamış. İşte şirketin en büyük kalemleri neymiş? Mesela çeyreksi parasal kayıp kazançtan darbe yemiş. Ertelenmiş vergisi var. Şirket bunu çevirememiş arkadaşlar. İsteyen ayrıntılı gidip alt başlıklara bakabilir. Sonuç iyi değil. Şirket son 4 çeyrektir kar üretemiyor. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Pardon, çeyreklik bakacağız evvela. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl 10.21'den 2.76'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu geçen senekinden bir hayli kötü. Haliyle bir öncekinden iyi. Bunun 2.76'nın 5.96'da yeniden değerlendirme de gereği yok. Zaten bu da olmasa bu da bir önceki çeyrek gibi eksi olacak arkadaşlar. Evet, şimdi yıllık büyümeye bakıyoruz. Geçen yıl 281 büyüyen şirket şu anda 21.4'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 30.02'ymiş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yani şirket yönünü çevirememiş. Tabii geçen seneler böyle yüzlü iki yüzlü büyümelerin enflasyonun etkisi var arkadaşlar. Enflasyon muhasebesinin etkisi var. Ondan dolayı bütün şirketler böyle işte birdenbire enflasyon muhasebesi yaptıktan sonra burada şaha kalkanlar burada ne yapıyor? Dökülmeye başlıyor. Yani şapka çıktı kel göründü misali. Evet, şimdi toparladığına dair bir işaret görmüyoruz şirketin. İyi mi gider kötü mü gider bir sonraki çeyrek bakacağız ama şu anda öyle bir emare yok. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksi FK demiş, yine eksi FK'da. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.47'ymiş. Şu anda 1.95, en düşüğünün 1.33 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 10.79 ki 2'nin üstüne geçince ben zaten yüksek diyorum. Oldukça yüksek bir rakam. Tek avantajı halka açıklık oranının %20 olması. Onun tamamını almak için gereken para da 2 milyar 596 milyon. Dolayısıyla bu tür hisseler zaman zaman böyle absürt fiyatlara çıkabiliyor. Buna spekülasyon veya manipülasyon yapmak isteyenler girebiliyor. Zaten de yapmışlar. Şirketi 78.50'ye götürmüşler. Oradan da serbest düşüşe bırakmışlar. Yani kule yıkılmış, Eyfel Kulesi arkadaşlar.
Fiyat hareketine de aynı zamanda bakmış oluyoruz. Fiyatı, zirve fiyatı 78.50. Şu anda 25.96'da %66.93 zirvesinden aşağıda. Bir yıl önce alan 38 liradan o da %32 kayıpta. Yani burada hangi çeyrekten alırsan al yatırımcısı para kazanamamış. Evet, şimdiye kadar geçmişe baktık. Şimdi geleceğe bakacağız. Gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var arkadaşlar. Aşağı mı gidiyor, kötüye mi gidiyor? Bütün bunları Excel'e işlediğinizde Excel sizin adınıza bir sonraki çeyrek öz kaynak tahmininde bulunuyor. Bakalım bir önceki çeyrek ne kadar yanılmışız arkadaşlar. Ben 13.95 bekliyormuşum. Benim beklentimden %4.5 daha kötü bir performans göstererek 13.32 gerçekleşmiş. Bir sonraki çeyrek ben 14.76 bekliyorum. Öz kaynak büyümesi şu anda 5.34. Ben 7.89 olarak hafif toparlanacağını düşünmüşüm. Fiyat 25.96. Benim bulduğum değer 10.66. Bu 60 gün sonraki değer. Bunun içerisinde de 60 günlük şirketin kazancını çıkarırsak 10, 10 şimdiki değer oluyor arkadaşlar. Şöyle şunu bir kopyalayalım, getirelim, buraya yapıştıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi neden öyle çıktı, eşit çıkmadı? Çünkü değeri daha aşağıda. Burada baktığım için. Evet, 10.66'dan daha aşağıda bir değer çıktığı için. Evet. Şimdi arkadaşlar bu değer niye biz böyle 10.66 bulduk? Onu hesabını yapalım. Bu daha aşağıdan çıktığı için daha aşağısına müsaade etmiyor. Yani ben etme diye talimat vermişim. Çok aşağısına onun için böyle çıkmış arkadaşlar. Şimdi sizin elinizde 25.96 bir mal var. Para var. Bunu ne yaparsanız karlı duruma düşersiniz. Eğer siz şirkete yatırım yapacaksanız şirketin defter değeri 13.32, büyümesi de 7.89 olacakmış ki bir önceki çeyrek yanılmışız. Şimdi yanılma ihtimalimiz var. Aşağı gelme ihtimali de var. Dolayısıyla kazancınız öz kaynaktan dolayı 1 lira 05 kuruş olacakmış. Ama siz bu 25 lirayı faize yatırırsanız o zaman kazancınız 3 lira olacak. Bunun tam 3 katı değil mi? Aşağı yukarı. O zaman ne diyoruz böyle bilançolarda? <clears throat> Yatırım tercihi doğru olmaz. Neden doğru olmaz? Çünkü faize yatırsanız 3 katı kadar para kazanıyorsunuz.
Bu nedenle doğru olmaz. Ve böyle olunca da biz ne diyoruz buna? Hem bilanço kötü hem fiyat değerinin üstünde, bu tür bilançolara da olmamış diyoruz. Ya ama ben fiyat satarım. Yani 25.96'ını alırım, bu 250'ye gider falan, onu ben bilmiyorum. Benim şu iddiam yok. Yani bu şirket 25.96'dan aşağı gelecek. Buradan yukarı gitmez. Ya parası olan birisi bunu 25 milyona bile götürür. <laughs> Sevgili arkadaşlar. Ya da bu işte 10 liraya gelecek. 10 liraya da gerek, 5 liraya da gerek. Benim bunu bilmem de mümkün değil. Çünkü ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor da çekiyor çizgiyi. A destek, A direnç diyor, alıp satıyor. O da öyle para kazanıyor. Ben ne yapıyorum? Ben değer yatırımcısıyım. Dolayısıyla evvela değerinin üstünde hiçbir şey almam. Değer oluşturan şey neydi? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Benim bulduğum 60 gün sonraki değeri bu. Anlık değerim de 10.10. Ve bunun üstünde ise zaten ben müşterisi olmam mümkün değil. Alana, tutana, satana, anasının ak sütü gibi helal olsun yaptığı karlar. Tuşlara siz basıyorsunuz. Karınıza da zararınıza da ortak değilim. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koydum. Bundan sonra karar tamamen sizin arkadaşlar. Evet, olmamış olmamış deyip videoyu sonlandırıyoruz. Videolar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.